Merhaba sevgili Başaklar. Uzun bir aradan sonra Anahata, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Konuşamadım. Bunu yazarken çok hoşuma giderek yazmıştım. Instagram sayfamın adı da San Anahata olduğu için. Ama sonradan sesli söyleyince Anahata Tarot'un da aslında yorucu olduğunu fark ettim yani. Kusura bakmayın. Geç bir farkına varış oldu. Neyse, ne diyorduk? Haftalık yorumunuz. Zamansız bakıyoruz. Bildiğiniz gibi. Bu videoları istediğiniz herhangi bir yedi gün niyet veya soru için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu falan da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak gördüğünüz gibi aramıza yeni bir deste katıldı. Dream Decoder. Rüya tabir kartları aslında. Ama ben onları tarot işine <laughs> bulaştırdım. Pişman değilim. Şimdi bakalım bu haftaki hikayeniz nedir Başaklar? Evet, shopping. Oo. Oo, eğlenceli hikaye. <laughs> Eğlenceli hikaye alarmı. Şimdi çok acayip. Bir dakika. Çok heyecanlandım. Bir yudum kahve alayım yoksa tar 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 falan şeklinde konuşup kafanızı karıştıracağım. Şöyle bir şey var. Biri ya da bir şey, bendeki kuralı biliyorsunuz. Bu sizde olabilirsiniz. Sizin kendi içinizdeki bir başka yanınız da olabilir. Ee, hayatınızdaki biri olabilir, bir iş olabilir, bir duygu olabilir, her şey olabilir. Bu kısmı kendinize göre alın. Size göre her neyse. Şu an ben karşınızdaki bir insanmış gibi yorumlayacağım. Şimdi bir alışverişe çıkmış durumda. Shopping kartı. Ee, tamam. Şöyle. Ve sanki bu akşam verilecek bir parti için çıkılmış bir alışveriş. Burada son karta baktığınız zaman bir yemek masası görüyorsunuz. Ve burada işte belki ben burada birden fazla insan enerjisi alıyorum açıkçası. İki kişi görüyorsak da. Sanki akşam verilecek olan bir parti için, bir yemekli parti için ev sahibi olan kişi, bu kişi, host bu kişi e, alışveriş yapıyor gibi. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu gerçek de olabilir. Yani hakikaten bir yerlerde bir parti verilecek ya da bir toplanma gerçekleşecek ve karşınızdaki insan da e, ev sahibi olabilir.
Ve bunun için insanlarla temasa geçiyor ya da gerçekten alışveriş yapıyor olabilir. Bu metafor, bir şeyin metaforu da olabilir. Yani sembolik de konuşuyor olabilirim gayet. Yani bu kişinin yapmak istediği herkesi bir araya getirecek, herkesi besleyecek, herkesi doyuracak, herkesi tatmin edecek her anlamda belki de. Ama özellikle karın doyurduğu için belki bu bir iş projesi falan gibi bir şeydir. Ee, bir şey var. Yani bu tip bir organizasyon var ve bu kişi bu işle alakalı, bu, bu akşam işte oluşacak şey, bu akşam partisi, bu yemekli parti için alışverişe başlamış durumda. Yani bu iş için kimler gerekir? Yani buraya kimleri çağırırız? Organizasyonu sanki yapıyor artık. İşte neler alınmalı, nelere ihtiyaç var, insanlar ne severler, nasıl bir ortam yapalım? Yani ev sahibi o partinin hazırlığına başlamış ve bu karşınızdaki kişi. Siz de bu kişiye ulaşmaya çalışıyorsunuz. Yani burada geldiğiniz, gördüğünüz gibi, yani bu kişiye ulaşmaya çalışıyorsunuz derken bu kişi sizi de çağırsın istiyorsunuz. Mutlaka ki sizi de çağırsın istiyorsunuz. Ve hmm, burada bir karmaşa var da onu anlamaya çalışıyorum. Çok pardon. Bir saniye susacağım. Tamam. Şimdi e, ça- sizin de çağrılmak istediğiniz burada aşikar. Sanki elinize sürekli telefonu alıp bakıyor gibisiniz. Ama bir şey de yapamıyorsunuz. Yani bu bir kılıç sekizlisi kartı gibi. Gördüğünüz gibi paralyzed sanırım. Paralysis. Ha. E, paralize olmak, donup kalmak, hani inme inmesi falan gibi. Hani harekete geçememek. Rüyada karabasan gibi harekete geçemezsiniz ya. Aslında öyle bir anı ifade eden bir kart bu. Yani bu konuyla alakalı hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bu kişiyi arayamıyorsunuz. Belki sağdan soldan bu proje ya da bu parti ya da bu toplanma neyse ona dahil olmak için bir şey yapamıyorsunuz. E, tek yapabileceğiniz şey oturup elinizde telefon. <laughs> Belki bu kişi sizi de arar diye, arar da o partiye çağırır diye beklemek. Bu birinci yorum. İkinci yorumda şöyle bir şey de seziyorum. Açıkçası ondan da bir durdum. Cep telefonu için sen, benim çok sevgili tarotçum, tarot reader'ım, sen aynı zamanda psişik bilgi almak olarak da kullanıyor bunu. Ben de katılıyorum. Yani çünkü bu da alıcı verici olayı ya, hani uzaydan neticesinde gelen, e, uydulardan gelen sinyalleri alan bir şey ya bu e, telefon dediğimiz cihaz. Şimdi bu aslında bizim kendi zihnimizin işte evrenden gelen enerjiyi çekmesi ya da etraftaki enerjiyi sezmesiyle alakalı bir bilgi. Dolayısıyla ikinci ihtimal şu, yani birinci ihtimal şu, siz bu kişinin kim olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Bu toplanmanın ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. İnşallah beni de çağırır diye umuyorsunuz. Bu birinci senaryo. İkinci senaryo şu. Bu kişiyi tanımıyorsunuz. Bu toplanmayı bilmiyorsunuz.
Ama nedense içsel bir biçimde sürekli eliniz telefona gidiyor. Sürekli bir şey yapmanız gerekiyormuş gibi hissediyorsunuz. Sanki bir yerde olmanız gerekiyormuş gibi hissediyorsunuz. Çünkü arka tarafta meydana gelen bir toplaşma var. Sanki sezgisi olarak şeyin bilgisini alıyorsunuz. Bir dakika ya, sanki o toplanmada benim de olmam lazım. Yani burada bir iki yorum var. Şimdi bakalım bu kartlar biraz daha netleyecekler mi durumu? Yani hani bazen öyle hissedersiniz ya kendinizi, sanki dışarı çıkmanız gerekiyormuş, bir yerde olmanız gerekiyormuş, bir şeye katılmanız gerekiyormuş. Sanki birinden telefon bekliyormuşsunuz gibi alır alır sürekli telefonu elinize bakarsınız. Halbuki kimsenin özellikle mesaj atmasını falan beklemiyorsunuzdur ya da kimse aramayacaktır sizi. Öyle bir şey yoktur ama acil bir telefon bekliyormuş gibi neredeyse sürekli telefonu elinize alırsınız ve bu sizi kendinizi çok çaresiz hissettirir. Yani böyle lupa düşmüş gibisinizdir. Hiçbir şey yapmayıp sürekli elinize telefon alıyorsunuzdur. Ama telefonu da boşuna alıyorsunuzdur. Çünkü şey diyorsunuzdur ya, kimden ne bekliyorum ki? Olacak bir şey yok, beni arayacak, soracak bir şey yok, neyi bekliyorum? Bunun sebebi işte yaklaşmakta olan bir buluşma, bir bir araya geliş, bir parti, bir toparlanma da olabilir. Anlatabiliyor muyum? Sezgisel olarak bunun enerjisini de alıyor olabilirsiniz. Konu oradan da kaynaklanıyor olabilir. Şimdi biraz daha bilgi alacağım. Dediğim gibi ikinci senaryoda da biliyorsunuzdur zaten ne olduğunu. Evet, gene bir düğün dernek kutlama kartı. Tamam. Kesinlikle ikinci söylediğim. Kim olduğunu bilmiyorsunuz. Ne olduğunu bilmiyorsunuz. Çok yüksek ihtimalle. Çok yüksek ihtimalle. Şimdi e, burada hakikaten gerçekten bir toparlanma, bir toplanma var. Burada da baktığınız zaman e, değnek dörtlüsü var. Bu kartta da zaten gördüğünüz gibi bir toplanma ve bir eğlence, bir çadır durumu var. Ama herhalde esas destede çok daha net görürsünüz bunu. Esas klasik tarotta. Arka tarafta bir kale vardır. İşte halkın kutlama yapacağı yer. Yanlarda direkler vardır. Ee, ve ortada yemekleri, çiçekleri böyle hazırlayan iki kadın falan vardır. Yani ortam hazırlayan. Sanki böyle halk festival yapacaktır. Yani köy, köyde festivaller olur ya, böyle filmlerde görürsünüz. Krallığın işte meydanında festivaller olur. Sanki öyle bir şey. Bir diğer burada dikkatimi çeken nokta şu, uzun zamandır bu kartta bunu görmemiştim. Burada dört tane direk var, gördüğünüz gibi değnek var. Ee, bir, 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 bir oldukları için imaj olarak baktığımızda biliyorsunuz bazı tarot okuyucuları bunu hani bir, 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 bir şeydir ya, senkronizedir, işte ilahi kapının açılmasıdır, bilmem nedir, kısmet kapısının, bolluk kapısının açılmasıdır ya da ruh eşi şeydir, rakamıdır falan filan. Hani ruh eşini illa romantik olarak da söylemiyorum. Olabilir ama illa o anlamda değil. Böyle bir şey. Şimdi burada hakikaten sizin dahil olmanız gereken Ya da dahil olmanız gereken de demek istemiyorum, sanki böyle zaruriymiş gibi değil. Ama bir biçim sanki orada kısmetiniz varmış gibi, öyle söyleyeyim. Bir şey var. Yani bu, bu sizin için lazım ya da siz oradaki insanlar için lazımsınız. Öyle bir şey var, bir, bir, bir olay var. Fakat siz bunu görmüyorsunuz. Görmüyorsunuz yani, görmüyorsunuz derken sadece aldığınız şey hani bir yerde olmalıyım ama nerede olmalıyım bilemiyorum. Hani bir şey bir şey var ama bir şey beni huzursuz ediyor, çekiştiriyor ama önümü görmüyorum. Yani bir şey var ama bir şey oluyor ama anlayamıyorum gibi bir ruh halindesiniz siz. Bir şey beni huzursuz ediyor. Ee, burada da zaten gör baktığınızda burada da burada karakterin de gözleri kapalı ve burada da iplerle şey var, çevrilmiş olmak var. Burada da iplerle, yani zihinsel zihinde kalmanız bence görmenizi engelliyor gibi bir şey var. Ve buraya baktığımızda ne demiştim? Sen telefonu ele alıp bakmak sanki birinden mesaj bekliyormuşsunuz gibi ama içten içe bilirsiniz ki birinden de mesaj beklemiyorsunuz. Burada da aynı tema var. Burada bir yol gözleme var. Ve o kişi geldiği zaman böyle sevinmek var. Yani o ayaklar geldiğinde sonunda daire tamamlandığında sevinmek var. Yani gerçekten bir şeyin yolunu gözlüyorsunuz ama sürekli şöylesiniz. Neyin yolunu gözlüyorum ki? Yolunu gözleyecek bir şey yok. Yani gayet gündelik hayatımın içerisinde gündelik bir dönemimdeyim. Neyin yolunu niye gözlüyorum hani gibi bir durum var burada. Şimdi ama dediğim gibi aslında bir yerlerde bir şey olmakta ve siz tam da onun yolunu gözlüyorsunuz. Nine of Wands kartı var burada. Bu nasıl desem? Hmm, bence siz o kutlamaya çağrılacaksınız ya da o bir araya gelme neyse artık. Yani nasıl bir yerde bir ekip bir şey oluşturuluyorsa artık. Siz bir biçimde ona çağrılıyorsunuz. Belki ondan son dakikada haberdar oluyorsunuz. Ee, ama nasıl desem, burada çok şey bir şey var. İlahi de demek istemiyorum da. Nasıl anlatsam bunu? Tevafuk var. Çok fazla sanki tevafuk var. Yani işler sanki öyle bir oluyor ki, öyle bir gerçekleşiyor ki bir anda. Çünkü burada mesela evet çağrıldığınız ya da bir biçimde o kişinin geldiğini ya da sizin hani çağrıldığınızı bilmem ne görüyorum ama ya da burada aslında o kişiyle, bu arada bu bir kişi de olabilir. Yani burada çok aslında iki kişi şey var. İlla bu, bu bir şey olmak zorunda değil. Ee, grup dinamiği olmak zorunda değil ya da bir ev sahibinin bir parti için çağırdığı bir şey olmak zorunda değil. Olabilir. Öyle bir enerjiyi de alıyorum esasen.
Ee, ama sadece siz ve bir başkası da olabilir bu. Bunu söylerken ne söyledim unuttum. Ha, yani sizi bir arada görüyorum. Bir arada yemek yerken bir araya gelmiş olarak görüyorum. Yani orada yapılan alışveriş neyse, bu kişinin şu an alışveriş yapması, o yaptığı hazırlık her neyse, onun nihayetinde sizin bir araya geldiğinizi görüyorum. Size birinin geldiğini görüyorum. Burada sizin dışarı çağrıldığınız ya da kutlamanın sizinle gerçekleştiğini görüyorum. Ama çok acayip, kut-, ya olay, olayın nasıl oraya geldiğini görmüyorum. Yani ne oluyor da? Gerçekten telefon mu geliyor mesela hakikaten? Telefondan bildirim mi alıyorsunuz? <laughs> Hakikaten öyle mi oluyor yani? Ne oluyor tam olarak? Da iş buraya geliyor. Çok acayip. O aradaki boşluğu göremiyorum ve yani hikayenin en önemli kısmını <laughs> göremiyorum. Aslına baktığınız zaman. Yani kartlarda hiç konuyla alakalı bilgi yok. Ama burada bir Nine of Wands var. Ve Nine of Wands aslında işte ruhsal bilgelik ya da yönlendirme ya da sezgisel yönlendirmedir. Yani sezgilerin yönlendirmesi vardır ya. Bunu da illa çok büyük mistik almak zorunda değilsiniz. Bazen dersiniz ki içten işte şu yöne dönmek yerine içimden bir ses şu yana dön dedi ve bir baktım işte eski ilkokul arkadaşım o sokakta falan karşılaştık. Normalde eskisi gibi eve hep aynı yoldan gitseydim, o sokağa girmeseydim onunla asla karşılaşamazdık. Burada böyle bir şey var. Bence burada size yapabileceğim en büyük tavsiye şu. Gerçekten sezgilerinizi, zihninizi değil. Ay ne olacak, ne oluyor, ben niye böyle hissediyorum? Bu değil. Gerçekten sezgilerinizi dinlediğiniz bir hafta olsun. Yani sezgileriniz sizi ne tarafa doğru çevirmeye çalışıyorsa ya da ne tarafa doğru yönlendirmeye çalışıyorsa o tarafa doğru gidin. Çünkü diyorum ya, sanki yani burada tesadüfen, yani işte bir diğer deyişle tevafuken masaya düşüyor gibisiniz. Yani olay alışverişten nasıl oluyor da bir araya, burada da hani neredeyse düşüyormuş gibi bir karakter var baktığınızda, gökten düşüyormuş gibi. Yani olay bir anda gökten lönk diye düşüyor sanki. Hiç böyle bir hazırlık safhası göremiyorum. Şöyle bir şey görmüyorum yani. İşte bu kişi bu buluşma için bir hazırlık içerisinde, tamam. Sonra bunun bir arkadaşı işte sizinle, sizin de kendi işte arkadaşınızmış, ortak arkadaş varmış, bir vesile tanışıyorsunuz bilmem ne. Hani öyle bir şey görmüyorum. Ya gökten düşüyor sanki. Hani bir şey oluyor ve siz bir araya geliyorsunuz ya da bu grup ya da bu çalışma neyse onun içinde beliriyorsunuz bir anda. Bir anda oluyor bu. Ve çok yakında gözüküyor artık. Çünkü diyorum ya, şuradan şuraya bir gelişme safhası yok ki. Burası kafa karışıklığı. Allah Allah, kendimi bir tuhaf hissediyorum. Sanki biriyle görüşeceğim, konuşacakmışım gibi. Allah Allah falan. Sonra yemek masası yani. Süreç çok hızlı ilerliyor, onu söylemeye çalışıyorum. Şöyle bir şey gibi görmüyorum yani. İşte biriyle tanıştınız mesela. İşte bir hafta sosyal medya olduğunu düşünelim. Hadi burada çok fazla sosyal medya şey vardı. Bir hafta konuştunuz, ondan sonra bilmem ne. Aa, çok hızlı tak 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 gerçekleşiyormuş gibi duruyor. O yüzden sadece sezgilerinizi dinleyin. Bakalım o Gelen ya da gelen kişi ya da gelen fırsat ya da gelen iş, o gelen ortam, o yemek ortamı neymiş, nasıl geliyormuş, ee, onu sanırım yaşayarak göreceksiniz sevgili Başaklar. Evet, haftalık yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.